Evet, depremin dördüncü gününde Antep'te neler oldu, bitti, son durum nedir? Hem bunları alacağız hem de aslında genel bir değerlendirme de almak istiyoruz. Gazetemiz Genel Yayın Yönetmeni Fatih Polat telefon hattımızda. Fatih Polat merhaba.
Merhaba, yayınlar, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, sağ olun sizlere de. Şimdi öncelikle Antep'ten başlayalım. Bugün Antep'teydin. Depremin dördüncü günü artık dördüncü günde sona eriyor. Nasıl gözlemledin Antep'te hem çalışmalar, enkaz çalışmaları ne durumdaydı, hem yardımlar ne durumdaydı? Biraz genel Antep atmosferini aktarır mısın bize?
Ya şöyle, Antep merkez göreli olarak yıkımların daha sınırlı olduğu bir yer. Belli sayıda işte bina yıkılmış. Burada onun dışında da ama işte mahallelerde var ve oralara çeşitli biçimlerde çeşitli yardım organizasyonları var. Yani örneğin Nar Kültür Sanat Derneği, işte onun dışında EMEP Antep İl Örgütü ve onunla birlikte Bir Tek Sen, yani sabah akşam 1500 kişiye sanıyorum yemek yardımı, battaniye ve başka ilk anda gerekli olan çeşitli yardımlarda bulundu. Başka kurumlardan da var. Biz bugün ama asıl olarak İslahiye'ye gittik. Depremin Antep'te en etkili olduğu yerlerden biriydi. Orayı şöyle özetleyebiliriz. %60'ı yıkılmış bir ilçeden söz ediyoruz. Orada arama kurtarma ekipleriyle de konuştuk. Yani ilk günden itibaren orada olan kurtarma ekipleriyle konuştuk.
Peki hocam, bunlar profesyonel ekipler mi?
Profesyonel, tabii tabii. Profesyonel, daha önce pek çok şeyde bulunmuş ekipler bunlar. Arama kurtarma ekipleri, AFAD'la birlikte çalışan ekipler. 4 ayrı ekipten söz ediliyor ve 400'e yakın mesela bu bir personel, ama onun dışında da Fransa, İran'ın da arasında bulunduğu 4 ülkeden söz edildi. Mesela 4 farklı ülkeden gelen arama kurtarma ekipleriyle birlikte aynı enkazın etrafında ortak çalışmalar yaptıklarını söylediler. 4. gün olmasına rağmen umutlu olmak istiyoruz. Bizim işimiz bu, yani son ana kadar canlı olarak birilerini çıkarmak diye ifade ettiler. Çok sayıda tabii kurtarılan insan var ama çok sayıda da can kaybı var. Zaten ülke genelinde de rakamların katlanarak büyüdüğünü görüyoruz. Orada da insanlarla konuştuk. Yani yakınlarını kaybeden insanlarla konuştuk. Yani orada bir de şunu söyleyebiliriz. Şimdi tabii Hükümet bir OHAL uygulamasına gitti ve bunun bir anlamda bilgi akışı ile ilgili belki kritik bir seçimler öncesi hükümeti sıkıntıya sokacağı düşünülen bilginin de denetim altına alınmak istendiği bir sürecin diyelim somut bir şeyiydi aslında. İsrail'de gördüklerimiz çok yoğun, yani ülke, yani ilçe nüfusu kadar aslında polis ve askerden bahsedebiliriz. Gazeteciler için de çalışmanın kolay olmadığı bir şey oluyor. Mesela yıkımın olduğu ve kurtarmanın olduğu bir merkez var. Önü arkası kapatılmış. Mesela oraya baro yetkilisi olduğunu söyleseniz bile AFAD'a yönlendiriliyorsunuz. Dolayısıyla AFAD merkezi bu ne anlama geliyor? Bir AFAD'a bağlı diyelim kurtarma şeyinde ilk yardımda çalışan aslında emekçiler var. Ama bir yandan da diyelim İçişleri Bakanlığı'nın merkezileşmesi söz konusu. Yani her şeyi bir elde tutma tutumu. Bu yardımlarda da yansıyor. Örneğin çeşitli parti ve kurumlardan gelen yardımların direkt AFAD'a yönlendirildi. Bazılarının engellendiği jandarma tarafından aktarıldı.
Evet.
Onun dışında AFAD'a bağlı çadırlar gördük. İsrail'in pek çok yerinde kurulmuş. Bu şunu gösteriyor. Yani depremin bu dördüncü gününde hani açıktaki insanlar için orada bir şey, yardımların bir şekilde koordine edildiği bir somut şey var. Onun dışında işte mesela askerleri de gördük. Orada diyelim yemek dağıtan ekipler için onlar da konumlandırılmış.
Hı.
Yani çeşitli yardımlar var. Onun dışında işte bu AFAD'a bağlı bir mobil merkez de vardı İsrail'in girişinde. Yani bir tır bu. Koordinasyon merkezi. Bütün bilgilerin ve müdahalenin merkezileştiği, arama kurtarma ekiplerinin ve başka şeylerin de merkezileştiği bir şey. Dolayısıyla orada bir üst pozisyonu var ama bir yandan da tabii insanlarla konuştuğumuzda artık yani yüzleri düşmüş görüyorsunuz. Çünkü dördüncü gün çok büyük, ya çok burada hava çok soğuk ve insanlar artık sağ çıkma umudunu başladı diyebiliriz.
Evet.
Bir de yol boyu şunu söyleyebilirim. Biz Antep'ten yol boyu çıktığımızda Antep'le Maraş'ın ilçeleri çok kesişimli.
Hı.
Örneğin bir yerden geçiyorsunuz, Maraş'a bağlı bir ilçe oluyor. Bir yerden geçiyorsunuz, işte mesela Nurdağı Antep'e bağlı bir ilçe ama bir yerden yakınında işte Türkoğlu var. Onun köylerine gittik. Türkoğlu ilçesi Maraş'a bağlı, Nurdağı Antep'e bağlı.
Hı.
Böyle bunlar çok yakın. Yol boyunda zaten giderken sürekli yıkıntı görüyorsunuz. Bazılarının üzerinde enkaz Yani arama kurtarma ekiplerini <laughs> görüyorsunuz.
Hı hı.
Yani böyle bir teyakkuz durumu var. Aslında bir anlamda arama kurtarma çalışmasının olduğu bir alan görüntüsü, bir anlamda diyelim etrafında bir tırnak içinde OHAL görüntüsü. Yani altı enkaz üstü OHAL olan bir görüntüden söz edebiliriz.
Hı.
Bunun oradan belki Maraş'a bir uzanarak
Maraş'ı da soracağım. Evet. Onu şöyle sorayım hatta.
hı.
Maraş gözlemlerini de alalım. Ama şimdi Antep'e dair çizdiğin çerçevede şöyle bir soru geliyor aklımıza. Şimdi Maraş'ı da görmüştün ilk günlerde. Hatay'ı zaten takip ediyorsun haberleri. Adıyaman'ı aynı şekilde takip ediyorsun.
Evet.
Ama arada bir fark var. Yani dördüncü günde Hatay'da hala Hatay'a bağlandık az önce. Hala ulaşılamayan enkazlar, hala koordinasyonun tam sağlanamadığı, profesyonel ekiplerin gitmediği bir yer.
Var tabii ki, tabii ki. Var var, tabii ki.
Ama Antep'te biraz daha aslında toparlanma tablosu var gibi anlıyoruz anlattıklarından.
Hala var. Ya bu aslında bunu
Bu şöyle olabilir mi? Onu şöyle soralım. Hükümetin önemli gördüğü illerden birisi Gaziantep. Bununla ilgili olabilir mi bu durum?
ya ben biraz daha fotoğraf daha geniş diye düşünüyorum. Şöyle ki tabii oraya gitmedim.
Hı.
Yani Antakya, İskenderun, Hatay bunları takip ediyorum çıkan haberlerden.
Hı hı.
Ama burada da sahada şöyle bir vaziyet yansıyor. Mesela diyelim daha kenarda kalmış mahalle, köy mesela gelmemiş diyelim, ekip gelmemiş. Oradan insanlar hani köylere gittik diyelim. Yol boyunda mezarlıklara gittik. İnsanlar dua edip yakınlarını toprağa veriyorlardı. Yani mesela Türkoğlu'na bağlı Kuyumcular Köyü Maraş'ın mesela burada bir cenazeye tanıklık ettik.
Hı
Şimdi bazı yerlerde şöyle oluyor. İnsanlar kendi imkanlarıyla çıkarmış. Ekip gelmemiş. Bazı yerlerde gelmiş. Yani burada tabii şeyi kestirmek zor. Yani alanın genişliğinden mi kaynaklanıyor? Koordinasyon problemi. Şu çok açık ama bir koordinasyon sorunu var. Yani denetleme duygusunun politik olarak bir duygu tabii bu bir insan duygudan söz etmiyoruz. Politikleme refleksinin, iktidarın aslında belki yani tırlara ben mesela 3 gündür bu bölgede dolaşıyorum.
hı.
Yani sürekli tır akışı var. Yani Türkiye'nin her yerinden, Bingöl'den görüyorsunuz, Giresun'dan görüyorsunuz, İstanbul'un bir ilçesinin belediyesini görüyorsunuz, firmaları görüyorsunuz. Sürekli tırlarla yardım geliyor ama bunların sahaya sağlıklı bir şekilde dağıldığını göremiyoruz.
Hı
Bu bize aslında şunu da söylüyor. Demişlerdi ya tek adam yönetimi yürütmeyi hızlandıracak. Aslında o ve ona bağlı yapının şu anda merkezileşmeden kaynaklı olarak aslında farklı farklı yapılar diyelim kurumların yardımları belki daha geniş alana sahaya bu onun ile aşağıdan doğru daha hızlı yayılabilecekken Denetimde tutma, merkezi olarak davranma ve denetimde tutma anlayışının bir koordinasyonsuz değil aslında koordinasyonsuzluk sorunu ortaya koyduğunu görebiliriz. Büyük fotoğrafta bu duruyor açıkçası. Bunu söyleyebilirim.
Evet. Maraş gözlemlerini de alırsak hem karşılaştırmış da oluruz dördüncü günde ne durumdaydı diye.
Tabii, tabii. Maraş'ta şöyle, Maraş'a depremin ikinci günün akşamı ulaşmıştım ve üçüncü günde oradaydım. Ondan sonra Antep'e geçtim. Şimdi ya şöyle bir vaziyetten söz edilebilir. Bir tabii OHAL haberi daha yeni ilan ediliyordu. Meclisten geçmemişti ben Maraş'a girdiğim zaman. Ama şöyle bir durum oluyor. Deniyor ki sivil girişi yasak. Ben de o nedenle bizim geldiğimiz, çünkü uçaklar yoktu. Metro turizm aracı da başka aslında pek çok otobüs firması benzer şeyleri yaşadı sanıyorum.
Hı hı.
Arıza yapmıştı. Bizim geçişimiz ben ancak afet ekibini götüren ve yardım götüren bir minibüsle. Burada şöyle oluyor. Mesela çeşitli bölgelerden, ilden, mesela bizimkisi Kayseri'den gelen bir minibüstü.
Hı.
İnsanlar yardımcı olmak için aslında sivil insan hak bu. Yani sonuçta afet yapısıyla, afet başkanlığıyla bir şekilde yerel düzeyde bağlantı kuruyor. Onlara yardım götürebilirsiniz deniyor. Bunlar da biz sadece AFAD ekibini götürüyoruz demişlerdi. Ben de dedim ki ya gazeteciyim, <laughs> ben de sonuçta AFAD'ım yani. Hani biz müdahale ediyoruz <laughs> bilgi düzeyinde, halkın haberi almaktan daha önemli ne var yani? Abi tamam sen gel dediler. Yoksa giremeyeceksin. Yani <laughs> sivil sen giremeyeceksin. Öyle bir durum.
Ha.
Maraş'a girişim o şekilde oldu. Ve şunu söyleyebiliriz ama Maraş'ta daha geceden itibaren mesela gece 2'ye kadar kurtarma çalışmalarını dolaştım. Üçünde de gün içinde dolaştım. Orada açıkçası şunu söyleyebiliriz. Sağlık Bakanlığı'na bağlı ekiplerden tutalım. Dedim AFAD'ın ve farklı birimlerin ekiplerine kadar, hatta polis ve jandarmanın da daha sakin bir şekilde, o zaman daha bu OHAL şeyi meclisten geçmemişti.
Hı hı.
Merkezde yıkım çok büyüktü Maraş'ta. Oralarda çok rahat, hani basın olarak da çalışıyorsunuz, muhatap oluyorsunuz, bilgi alıyorsunuz. Bir daha bu denetim şeyinin belki başlangıcı olduğu için bilemiyorum. Orada bu kadar sert bir şeyi, OHAL şeyini görmemiştik yani Maraş'ta. Şu anki durum nasıl, daha mı denetimli, o konuda bir şey söyleyemem. Şimdi merkezde bir büyük yıkım var ama şunu da söylemem lazım. Bu işlerde şöyle oluyor. Yukarıda köpürtülenle aşağıda bir makas farkı oluyor. Çok büyük bir depremden söz ediyoruz.
Ha.
Sonuçta rakamlar çok büyük, bu kesin, ama mesela Maraş yıkıldı dediğin zaman nasıl bir fotoğraf düşünüyoruz. İşte kentin en az yarısı yıkıldı. Öyle değil.
Evet.
Yani kent merkezinde yıkım yapı var, yıkılmayan yapı var. Yani mesela Antep için de şunu söyleyebilirim. 10-15 bina yıkılmış. Merkezde ayakta çok yapı var. Bunu belki şöyle sanayileştikten sonra yeni yapılan binaların belki merkezde göreli olarak daha sağlam bir inşaat teknolojisiyle yapıldığını düşünebiliriz. Tabii ben inşaat uzmanı değilim yani. Tahminler üzerine bunların iddialı argümanları olarak okunmasın.
Hı hı.
Maraş'ta da sağlam çokça bina da vardı ama yıkılan binalar da vardı. Onun dışında dediğim gibi bugün gezdiğimiz Maraş'a bağlı bazı ilçe ve köyler, mesela Nurdağ, orada hala çalışma sürüyor, arama kurtarma çalışmaları en fazla kayıpların olduğu şeylerden bir tanesiydi.
Hı.
Pardon, Nurdağ Antep'e bağlı, Türkoğlu, Maraş'a bağlı Türkoğlu'nda var. Mesela Pazarcık'a gideceğiz yine. Dolayısıyla Maraş'ın şeyinde de, merkezinde de, taşrasında da yıkım yoğun. Ama koordinasyon sorunu has safhadaydı, onu söyleyebilirim. Mesela şöyle söyleyeyim, Maraş'ın merkezinde diyelim çorba dağıtılıyor vesaire. Merkeze yakın 3-4 sokak arkada arama çalışmasının da olduğu, yani AFAD ekiplerine bağlı şeylerin kurtarma yaptığı yerde insanlar kendilerine yardım gelmediğini söylüyor. Orada bir de şu yağma mevzusu çıktı. Ona da ilişkin bir şey söylemem lazım. Ya benim birebir konuştuğum, tabii ki.
Evet, karşılaştın mı böyle bir tabloyla? Hı.
Ama şöyle, ben konuştum insanlarla. İnsanlar şunu söylüyor. İlk zaman, mesela ilk gün, ben ikinci gün Maraş'taydım. Ya yardım vardım. Ya hani elektrik de yoktu. İkinci günde mesela ben geçtikten sonra çalıştı. Su akmıyordu. Şimdi çoluk çocuk aileler var. Yani hijyen sorunu var, gıda sorunu var. Bir anda her şey kesiliyor hayatınızdan ve bir yardım da gelmiyor. Doğal olarak insanlar bir A101 gibi marketlerin camlarını kırmışlar ve oradan tedarik etmişler yani bir şeyleri.
Hı.
Ben şimdi bunu böyle hani kaba hırsızlık, yağma, işte ortalık kaosa sürüklendi, şurayı bir götürelim. Böyle değil. Yani yapan insanlar doğrudan, çünkü bu insanlar hani öncesi tecrübeli, sabıkalı hırsızlık şeyi olan ve fırsat bilmiş insanlardan söz etmiyoruz. Dolayısıyla kentte ben yaygın bir Maraş'ta gördüğüm ve konuştuğum ve hani 3-4 markete çektim. Fotoğrafları da duruyor bende. Yaygın bir böyle hani yağma diye adlandırılacak bir durum değil ama yardımların yapılmamasından kaynaklı, ilk oluşmamasından kaynaklı yurttaşların, halkın, depremzedelerin ihtiyaçlarını gidermek bakımından bulduğu yere tedarik için yönelmesi gibi okuyorum. O teknik olarak bir yağma da diyebilirsin, hırsızlık diyebilir misiniz? Bu bir yani çapulculuk diye hani yağmanın hani diyelim kriminal hali olarak tanımlanabilecek değil, daha sosyolojik olarak yardımın ulaşmamış depremzedenin canavliyle belki ailesini, çoluğunu, çocuğunu, ilk ihtiyaçlarını karşılamak için fevri olarak yaptığı şeyler gibi okuyorum.
Evet ama iktidar açısından
Çünkü şöyle 20 tane, tabii onları okudum. Mesela şöyle değil, 20 tane marketten söz etmiyoruz.
evet, iktidar açısından OHAL'in bir gerekçesi oldu.
Tabii evet, 20 tane marketten söz etmiyoruz. Ben yani merkezin hepsini dolaştım. Hani 3-4 tane <clears throat> pek çok yerde hiçbir şey yoktu. 3-4 tane büyük mesela BİM fotoğrafını çektim. A101 fotoğrafını çektim. Ama çok yaygın değil bu. Böyle bir şeyden söz edemeyiz.
Evet.
Zaten insanlar şöyle, yani insanlar hani gidip orada yarım tas çorba alıyorlar. Bir poşetin içinde diyelim 3-5 malzemenin olduğu yardım bırakılıyor. Onu alıyorlar. Petrole gidiyorlar. Telefonlarını şarj ediyorlar. Dolayısıyla hani tabii pek çok şey gerekçe yapılıyor dediğin gibi ama sahadaki durum çok öyle değil.
Evet. Öyle değil, evet.
<clears throat> Evet, burada ama bir de şu yaygın bir aslında dayanışma şeyi açısından halkın birbiriyle dayanışma duygusu.
Hı hı.
Şimdi bunu kurumlar, belki belli kurumlar, büyük firmalar açısından şöyle söyleyebiliriz. Bunlar için ne oluyor? Vergi iadesi olarak dönüyor. Başka sosyal çalışma şeyi olarak iktidarla ilişkili başka teşvikler bakımından anlamlı bir, yani rentable bir geri dönüş sağlıyor. Ama imkanları sınırlı kurumların ve yurttaşların kendilerinin konu komşusuyla birbiriyle girdiği dayanışma bakımından da anlamlı ve değerli bir şey sahada yaşanıyor. Zaten ilk gün bunu şeyde de söylediler. Mesela Maraş'ta benim hani bulunduğum bir gecede kaldığım mahallede çalışmalar devam ediyordu. Orada mesela ilk şeyleri, ilk çıkanlar kendileri çıkmışlar. Yani kendileri komşuların yardımıyla çıkmışlar.
Hı.
Dolayısıyla ilk şey böyle bu biçimiyle hala da mesela oraya profesyonel bir yardım ulaşmamıştı ama insanlar birbirlerine hani ya da ne oluyor diyelim onun hemşerisi, akrabası başka bir yerden gelmiş. Bazıları yurt dışından gelmiş. Bir de şunu söyleyeyim, onu atlamayayım, üzerinde kalmasın. Mesela Maraş'ta şöyle bir fotoğraf da vardı. Mesela bir tane enkaz var. 9 katlı bina yıkılmış. O binada bağlantıları olan birisi AFAD kurtarma ekibini oraya yönlendirmiş ve orada kurtarma çalışması oluyor. Ama <coughs> birisi de Çekya'dan gelmiş.
Tırnak içinde bir gariban vatandaş, eşi, çoluğu, çocuğu enkaz altında, depremin 3. günüydü ve buraya sadece gönüllüler geliyor. Benim enkazımı ne zaman kaldıracaklar, benim çoluk çocuğum ne zaman çıkacak diye ağlıyordu. Yani böyle de bir durum var yani. Dolayısıyla bir böyle eşit dağılımlı bir şeyden, fotoğraftan söz edemiyoruz. Bunun bir şöyle değil yani, bu nasıl anlatılabilir? Şimdi belli sayıda diyelim 10-11 zaten hani diyelim büyük depreme ilişkin konumlandırılmış bir devlet aygıtından söz edemediğimiz için aslında devlet yoktu deniyor ya, bu da aslında devlet böyle böyle de var yani.
Yok, evet. Evet.
Yoktu değil, <laughs> biraz da böyle var. Şimdi nasıl var? İşte kendi böyle koordine etmemiş olarak ve böyle olunca ki belli bir afet ekibi. Aslında bunların, bu ekiplerin pek çoğu da diyelim çeşitli mahallelerde bu eğitimi almış halktan insanlardan söz ediyoruz. Profesyonel maaşlı böyle şey, ancak bunun koordinasyonundakiler öyle. Diğerleri gönüllü. Şimdi bir ekip gönderiliyor. Geliyorlar belli sayıda. Şimdi alan çok fazlaysa bağlantısı olan o ekibi alıyor, bir yere götürüyor. Ama o sayı limiti içinde diyelim başka yerler boş kalıyor. Oraya bakılmıyor. Ne oluyor? Orada belki kurtaracak insan can veriyor. Ama diyelim bu ekipleri koordineli olarak profesyonel anlamda yani desteklemiş olan bir <coughs> sosyal bir devlet algısından söz ediyor olabilseydik belki çok daha yaygın bir şekilde bu ekipleri yönlendirip bu çalışmaları daha profesyonel, daha hızlı yapabilirdik. Kaldı ki buna İran'dan Azerbaycan'a, Fransa'dan oraya buraya, Türk dünyanın dört bir yanından arama kurtarma ekiplerinin de gelip enkazlarda ortak çalışma yaptığını da ekleyelim.
Geliyor, evet. Evet, evet. Peki Fatih Polat, çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Yine konuşmaya devam edeceğiz.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.